Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin gizlenen ahir zaman mucizelerinden. 8. Haresta'da çatışmalar yaşanması. Düşünün, 1400 yıl önce Resulullah yer, tarih, akış, tüm detayları vererek bir olay anlatıyor ve olay söylediği tarih geldiğinde aynen gerçekleşiyor. Tüm dünyayı sarsacak bu bilgiyi birçok insan bilmiyor. Neden? Çünkü bazı İslam alimleri Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bu hadislerini ve söylediklerinin gerçekleştiğini gizliyorlar. Şimdi bu gizlenen mucizelerden birini öğreneceksiniz.
Şam diyarının merkezinde Haresta diye isimlendirilen köy helak edilinceye kadar Hz. Mehdi aleyhisselam zuhur etmez.
Şam'ın Haresta bölgesinde şiddetli çatışmalar yaşandı.
Şam'ın Yermük ve Haresta banliyölerinde sokaklardan silah sesleri ve binalardan siyah dumanlar yükseliyor.
Dikkat edin! Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin bu mucizelerini gizliyorlar.
Resulullah köy isimlerine varıncaya kadar detaylı bir şekilde Mehdi Aleyhisselam'ın çıktığı dönemde neler yaşanacağını anlatıyor. 1400 yıl aradan sonra bu yüzyılda Peygamberimizin bir mucizesini görüyoruz. Ama bazı İslam alimleri bu gerçeği halktan gizliyor ve büyük bir vebal yükleniyorlar.